Bazı yükseköğretim kurumlarına bağlı enstitü, fakülte ve yüksekokul kurulması, kapatılması, birleştirilmesi veya adlarının değiştirilmesine ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararı Resmi Gazete'de yayınlanarak yürürlüğe girdi. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde Gerede Uygulamalı Bilimler Fakültesi kuruldu. Ziraat ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nin ismi Ziraat Fakültesi olarak değiştirildi. Eğitim öğretim kalitesi ve bilim dünyasına katkı sağlayan araştırma ve çalışmalarıyla vizyon ve hedefleri doğrultusunda çalışmalarına devam eden Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi bu kapsamda idari ve akademik yapısının güçlendirilmesi adına Gerede Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu'nun kapatılması ve Gerede Uygulamalı Bilimler Fakültesi kurulmasını teklif etmişti. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi son değişiklikle fakülte sayısını on yediye çıkarmış oldu.